Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Osman Gazi attan hiç inmemiş ve ruhunu Koca Sultan çadırda Allah'a teslim etmiş. Asya'dan Küçük Asya'ya, Anadolu'ya gelirken nasıl çadırlar içinde gelmişler? Söğüt'te öyle bir çadır ve Bursa'yı fethetmeye gidiyor. Burada Bursa'nın ışıkları göründüğünde işaret ediyor ve ruhunu çadırda teslim ediyor. İnandırıcı olur. Temsil çok önemli. Böyle Firdevsî edasıyla, talâkatlı, belagatlı veya Câmi inceliğiyle veya Mevlana içtenliğiyle hutbeler îrad edin. Temsildeki bu güç kadar çevrenizde müessir olamazsınız. Osman Gazi öyle. E bunu gören oğlu Orhan Gazi attan iner mi? Evet. Balkanlara öyle geçiliyor burada. Ve abi Süleyman Şah, dedenin adı konmuş. O da orada şehit düşüyor. Bolayır'da. Onun oğlu Murat Hudavendigar Sırp sındığında yaralanmış, ruhunun ufkuna yürüyeceği zaman dudaklarından dökülen şey yanındakilerine, evlatlarına Yıldırım Han oğlu attan inmeyesüz diyor. Temsilde önde olduğundan dolayı demek ki böyle olacak yani. Ben ölüme amade olmazsam onların önünde inandırıcı olamam. Temsilim benim ne diyeyim takavvülümün orada. Yani saçma sapan sözlerimin önünde çok talakatlı bile olsa olmazsa önünde ben arkamdakilerine inandıramam kendimi. Evet, Efendimiz öyle bir temsil insanıydı. Ebu Bekir öyle bir temsil insanıydı. Ömer öyle bir temsil insanıydı. Osman öyle bir temsil insanıydı. Ali öyle bir temsil insanıydı. Radiyallahu anhum elfe merratin. Allah hepsinden bin defa razı olsun. Bizleri de kuyruk sallayarak yanlarına gitmeye muvaffak kılacaksa muvaffak kılsın. Yüzümüzü onların ayaklarına sürelim. Onu en büyük paya sayarız.
Muaz İbni Cebel'i oraya gönderirken de önemli temsil esasen. Demek öyle bir karakteri seçiyor ki hakikaten dediğini katlayıp yaşayan bir insan. Bir diyor, müfret diyor. Fakat müzaaf yaşıyor. Ziya Gökalp'ın terminolojimize kazandırdığı ifadeyle diyelim, mükap yaşıyor. Üçe katlıyor onu. Katlıyorsa dörde katlıyor. Aleme beş vakit namaz diyorsa şayet kendisi yirmi vakit namaz kılıyor durmadan. Temsil inandırıcı olur o zaman. Sizin arkadaşlarınız büyük ölçüde yirmi küsür senedir dünyanın değişik yerlerinde aidiyet mülazasıyla bunları onların yerine koyma gibi bir küstahlığa girmek istemem. Fakat kaçta kaçıyla nasiptardılar. Kaçta kaçını uyguladılar onu. O kadarıyla bile gönüllere öyle otağlar kurdular ki Allah'ın izni inayetiyle bir iki senedir kafalar karıştırıldığı halde ne derlerse desinler, çağırdı sizin arkadaşlarınıza, dediler ki bakmayın onların dediklerine, biz onlarla aramızı bozmak istemiyoruz, İşinize devam edin. O mevzuda ifsadat kabardıkça, köpürdükçe bir yönüyle onlar birkaç tane daha yeni okul açsanız daha iyi olur falan dediler. Ne onların eliyle gelen talebeler pişmanlık duydu, ne de sizden oraya giden insanlar havariler gibi ademi kabulle karşı karşıya kaldı Allah'ın izni inayetiyle. Temsilin ne kadarı vardı arkadaşlarda? Allah tamamına erdirsin demek suretiyle ben o mevzudaki temsil durumlarını ifade etmeye kalkmayayım, suizanla girmeyeyim. İnşallah meseleyi tamamıyla, tamamiyetiyle ortaya koymuşlardır diyeyim sadece. Meşiyeti ilahiyeye bağlayayım onu. Temsil çok önemli. Temsille halledilmedik problem yoktur. Halle halledilmedik problem yoktur.